Genetik bir düzensizlik sonucu 21. kromozom çiftinde fazladan bir kromozom bulunması durumu ve bunun sonucu olarak ortaya çıkan genetik bir farklılıktır.
Başarılarla güzel devam bilinme.
Tıpkı sizin gibisiniz. Artık bir farklı. Yapacaksın bildiklerim sınırlı ama ufkum geniş.
Al bakalım.
Siz aldınız mı? Ha, burada.
Tebrik ederim. Ben teşekkür ederim. Çok hanım hanımcık bir kızsın.
Ne güzel gurur veriyor ya.
Çok titiz bir insana benziyorsun böyle narin. Değil mi? Kaç yaşındasın? 22 yaşındasın. Çok güzel. Tebrik ediyorum seni.
Evlerde kullan. Müdür Bey'e teşekkür et. Ay, beni çekti canım benim. Almayan var mı yani? Yok herhalde. Almayan var mı çocuklar?
Bu gruptan almayan yok.
Tamam. İlknur. Gel.